SA 123 123. Suyumdan bir yudum.
Boğazıda kalsın.
Şimdi bak Bulut. Düzeni unutma.
Vural abi.
Tamam mı? Düzeni en son peki Lamborghini.
En sona sokalım ya. Yok derim adamı.
Peki Ali'nin şey yapması yok mu? Lamborghini Mercy. Bum bum diye girecek falan. Yok yapamaz ki onu, nasıl yapsın?
Olur.
Biraz kendini Ali'nin yerine koyarak düşün.
Ali'nin yerine kendimi koyuyorum.
Sen çok bencil bir insansın.
Bir dakika, Premiere'i açtım.
Kendini Ali'nin yerine koy.
Dur.
Düşün tamam.
Dur, Premiere'i açtım.
Düşün şimdi.
YouTube'a yazıyorum Lamborghini Mercy'si.
Düşün şimdi. <laughs>
Mercy, das ist Mercy.
Çok iyi lan. Ali oyuna Lamborghini geliyor kardeşim. İnanabiliyor musun buna? Buna inanabiliyor musun? Gerçi sen inanabilirsin çünkü sen Ali PUBG Mobile'den çok uzak ya. PUBG Mobile'e nasıl yakınlaştırabiliriz? God of War falan oynuyor geceleri.
God of War mı oynuyor?
Evet, God of War oynuyor.
Ali en yakın arkadaşım. Çok severim.
PUBG Mobile'e yakınlaştırmak istiyorum ben bu çocuğu.
Yakınlaştıralım abi.
Ali PUBG Mobile çarkas. <laughs>
Şey yapalım. God of War X PUBg Mobile.
Sen nasıl editörsün oğlum? Bu oyunun editörlüğünü yapıp oyunu oynamıyorsun. Gir ve PUBG Mobile çarkas.
Abi.
Her neyse Ali kardeşim, oyuna Lamborghini gelebilir. Bak öyle bir ihtimal var çünkü Çin sürümüne geldi. Onunla ilgili ve yeni Royal Pass, yeni geliştirilebilir Groza, Avuk bu gibi desenler için bu videoyu hazırlıyoruz. Başlayalım. Evet dostlar, hepinize kocaman selamlar. Yepyeni bir gün ve güzel bir pazar sabahından selamlıyorum sizleri. Yanımızda dostlar...
Pazar sabah bugün.
Evet, pazar sabahı tabii ki kardeşim. Bak tam yanımızda dostlar Bulut var diyordum ki oradan girip boş yaptın.
Aa, ben gidiyorum o zaman. İşim gücüm var ama. <laughs>
Yani sana bir selamlayacaktım, seni selamlamıyorum, vazgeçtim.
Bir dakika abi, pazar pazar ne bu abi?
Bu arada bir <laughs> şey fark ettim ben.
Bana pazar olduğunu söylemedin. İzinliyim ben, gidiyorum artık.
<laughs> Burada izin yok kardeşim. Bu yok, bu öyle resmi kurallara göre çalışmıyoruz da beni bir dinle.
Nasıl yok abi? Bak ben bir dakika bir şey diyeceğim, sonra dinleyeceğim.
He, tamam.
Ben uykuluydum.
<laughs>
Telefonda mesajı gördüm. Hiç pazar falan bakmadım. Geldim direkt gidiyorum ben.
Kardeşim
<laughs> Böyle bir şey olamaz bak.
İzinli olduğunu hatırladım. Bir şey fark ettim ben şu an.
Efendim.
Sen bayağıdır sanki bu yenilik videosunda yoksun gibi geldi bana.
Ne? Abi bensiz yenilikleri gösteriyorsun.
Sensiz yenilik gösteriyorum birkaç aydır. Hatta bir aydır falan.
Ama evet yani olmuyor böyle.
Tamam, her neyse. Arkadaşlar yanımızda Bulut var. Bugün dostlar oyunumuza gelecek yeni Groza desenini ve ayrıca bundan önce hiç gelmemiş, ilk defa gelecek olan AUG geliştirilebilir deseni. Bildiğiniz gibi Jujutsu Kaisen anime güncellemesi var. Onunla ilgili setler, yenilikler, bilmem neler, petler vesaireler ve en önemlisi dostlar Lamborghini.
Oo, neler neler ama.
PUBG Mobile bildiğiniz gibi global anlamda Çin tarafında da, efendime söyleyeyim bilmem ne tarafında da yapmış olduğu araba şirketleriyle işbirlikleri, yani partner oldukları zaman bu genelde global sürümde her zaman geldi, öyle değil mi Bulut?
%100 bu arada, evet.
Mesela Tesla ilk baş Çin'e geldi bir sene önce, bir sene sonra bize geldi.
Evet.
McLaren bir sene.
Aynen bir sene önce.
Aynen. Bayağı bir tabii önce dostlar Çin'le bir anlaşma yaptılar.
Dur
Fakat şu anda söz konusu bizim oyunumuza da global PUBG Mobile'de eklenmesi muhabbetleri, dedikoduları var. Benim şahsi fikrim %80 %90 gelecek. O zaman lafı çok uzatmadan dostlar bütün yeniliklere sıra sıra bakalım. Şimdi dostlar bilenler bilir, geçen günlerde zaten size bahsetmiştim. Bakın bu oynak set yaklaşık 17 gün sonra M8 bir sonraki Royal Pass'la birlikte oyunumuza eklenecek. Bence çok tatlı bir set. Bunun bir de silah çekip ateş etmeli. Oğlum bu nasıl bir hareket bilmiyorum da yapıyor.
Çiv çiv.
Bir de böyle bir MS'si var. Ben size geçenlerde göstermiştim. Bunu hızlıca geçiyoruz. Bu arada dostlar bir sonraki Royal Pass'ımızın sandığı da bu olacak. Bunu görünce gerçekten yani hayallerim başıma yıkıldı. Böyle İnşallah kör olmuşuzdur ya.
İnşallah doğru değildir bu ya. Çok saçma çünkü.
Evet, bu zaten bu sezon dostlar ben şey yapmıştım, hatırlıyorum. Şu geldiği sezon Bulut, ben Royal Pass'ı 100 level yapıp bu seti giyip lobilere girip, sizce de bu çok <laughs> anlamsız değil mi? Niçin böyle bir Royal Pass geldi? İnsanlarla bayrakta gezip tartışmıştım. O kadar anlamsız bir sezondu benim için. <laughs> Şimdi dostlar hatırlarsanız ben bir yaratıkla fightlamıştım Erangel'da. Jujutsu Kaisen anime güncellemesi bildiğiniz gibi dostlar çok yakın bir tarihte bizlerle olacak. Spider-Man güncellemesi yalnızca bir aylık geldi dostlar ve Spider-Man güncellemesi yaklaşık 2 hafta sonra gidecek. Yerine ne gelecek? Jujutsu Kaisen anime oyunu güncellemesi gelecek. Pardon, animesi güncellemesi gelecek. Onun da böyle bir peti olacak abi. Böyle bir yoldaşı olacak. Bu yoldaşı biliyorsunuz oyundaki yaratık olacak aynı zamanda bu. Bu arada Jujutsu Kaisen güncellemesiyle ilgili her şeyi yakın takipteyim. Beta'nın her gün takibindeyim, merak etmeyin. Ona bir şeyler ekleneceğini biz eminiz. Doğru değil mi Bulut?
Tabii abi bu bununla kalmaz yani.
O modun, evet, ulan bak spoiler yedik, görüyor musun?
<chuckles>
Spoiler yedik. O modun dostlar biz sadece bir bomba atıp yerden bir yaratık çıkmakla sınırlı kalacağını düşünmüyoruz. Aynı zamanda anime karakterlerin skill'lerinin de falan geleceğini düşünüyoruz. Doğru değil mi Bulut? Ya kesin.
Doğru abi, şey gibi, LoL'ün şey gibi olur bence. Yani özel yerler falan.
Aynen şeyde Jinx falan geldi, o gibi şeyler olur. Bu görmüş olduğunuz karakterler dostlar, o animeyi izleyenler bilir. O animedeki karakterler, özellikle bir tane kız karakter var ki onun seti ben bayağı bayıldım. Büyük ihtimalle kullanırım. Şimdi burada dostlar bu beta olduğu için, evet beta olduğu için tam göremiyoruz ama ben size şimdi daha net bir şekilde göstereceğim.
Şey bunlar, baş karakterler.
Bu da yeni bak maskaraya benzeyen, bak bildiğiniz.
Abi çok iyi bu ya.
Bu arada bunun full hali gerçekten maskaraya benziyor dostlar. Böyle ağzını falan açıyor silah. Ölüm sandığı, bakın les sandığı. Evet, les sandığını daha net görebilirsiniz dostlar şu an.
Onun üstte.
Arkadaşlar les sandığı yeni Groza'mızın bu.
Çok iyi ama.
Araba desenimiz var ama görünmüyor. Ben şimdi size bu Groza'nın ne kadar çok maskaraya benzediğini göstereceğim. Bu arada arkadaşlar şu anda Canan geldi. Canancığım hoş geldin kardeşim. Seyredenler bilir dostlar. O animedeki karakterlerimiz bu şekilde set olarak gelecek. Bak ben şuna bayıldım bak. İyi bakın. Baksana abi. Bunu alacaksın, giyeceksin.
O, bu çok güzel.
Alacaksın, bunu alacaksın, giyeceksin.
Bunu alacaksın geç.
Bu da giyilir bu arada. Bu da çok güzel. Gözleri kapalı olan da güzel. O hepsi güzel lan bunların.
Aynı karakter, aynı karakter bunlar.
Ha öyle mi? Gözünü niye kapatıyor?
O şey gözünü açınca gücü artıyor onun.
Neye göre kapatıyor?
O yüzden kapalı geziyor, evet.
Öyle mi? Bak bu arada ona özel bir Scarlet ve ona özel bir Uaz'ımız var. Şimdi bak en baba olay geliyor. Groza 1 level hali dostlar. 1 level hali. Bak.
Canan bak şimdi. <chuckles>
3 level hali. Max level geliyor, hazır olun. Full.
Bu arada durdur abi.
7 level hali bak.
7 level bak. <laughs> Dikkat çeksin.
Evet, 7 seviye dostlar, geliştirilmiş Groza ve görmüş olduğunuz gibi ağız muhabbeti var. Hatta dil bile olabilir bence. Bildiğiniz maskaraya bayağı benzer bir Groza desenimiz geliyor. Bu da Bulut, sen söyle bunu, sen bilirsin. Ne bu?
Abi bu karakterlerin yaptığı hareketler böyle garip garip.
Ha, oha.
<chuckles> O şeyde animede yapıyorlar böyle şeyler bu arada. Bunun şeylerini birebir getirmişler.
Oha, animedeki hareketler emoji olarak gelecekse bir şey değil mi? Çok güzel olur lan.
Evet, birebir geliyor. Bu altta yazan karakter aynı bunu yapıyor yani animede.
He, Megumi Fishiro.
Ha, o bak şimdi şunu yapıyor mesela.
Megumi Fushiguro.
<chuckles> Şey diyor zaten bak, yasaklı teknik diyor. Böyle bir şey.
Yasaklı teknikse niye yapıyor oğlum? <laughs> Ban yiyecek.
Evet.
Şimdi arkadaşlar neydi daha önceki? Blackpink değil mi? Blackpink gibi bir kız grubu düşünün.
Blackpink.
Sanırım bunlar Koreli. Bunu da bu arada bilenler kesin çıkar abi yorumlarda.
Yani onların dikkatini çeker bu.
Bak böyle bir kız grubu setimiz geliyor. Oğlum bu arada video başından beri like istemeyi unuttum ya. Arkadaşlar bakın, like istemek saçma bir şey gelebilir ama söylemeyince unutuyorsunuz efendim.
Aa, geçen videoya 100.000 gelirse ben şeye oturacaktım.
Ne?
<chuckles> Geldi mi o şişe?
Yok ya, 100.000 like en bayağıdır almadım ben, hatırlamıyorum. Yani 100.000 like aldığımı hatırlamıyorum çok uzun süredir.
Tamam tamam, oturmuyorum o zaman.
Şimdiden dostlar birer destek olmak amaçlı like'larınız çok önemli. Birer like atarsanız çok tatlı olur. Herkese kocaman teşekkür ederim, ellerinize sağlık. Ekranda görmüş olduğumuz setler dostlar yine bir Blackpink grubu gibi bir kız müzik grubu olabilir. Çin'de bilemiyorum, Kore'de emin değilim. Yani Asya'da herhangi bir yerde <laughs> böyle bir grubun olduğundan biz eminiz. Saçlarımız var. Özellikle maviyi biz bayağı beğendik. Mesela evet, sondaki setle saçı ben beğendim.
Setler biraz şey de saçlar için alınır yani.
Bak diğer setleri beğenmedim de.
Saçlar iyi gayet.
Bu arada arkadaşlar evet, bu videodaki en beğendiğiniz şeyi de lütfen yorumlarda belirtin.
Saç için alınır abi.
Bakın ben şu saçı falan bayağı beğendim. Tabii en beğendiğim şey bu değil. En beğendiğim şey geliyor birazdan, bekleyin. <laughs> O daha gelmedi. Böyle bir neon AK'miz var.
Ne o?
Yine aynı şekilde bu kasaya özel.
Benimki geçti bu arada.
Neydi seninki?
Groza'ydı benim.
Oo, sen Groza'yı bayağı beğendin.
Groza çok iyi.
Çünkü bu arada maskaraya benzetmişler ve güzel olmuş.
Evet evet, çok iyi.
Ölüm mesajı da çok güzel. Mesela dostlar AUG deseni geliyor ama şimdi bir hayal kırıklığımız var AUG'la ilgili. <laughs> Onu da göstereceğim. Aa bak mikrofona bak.
<chuckles> Aa <chuckles> abi.
Ne? Ne? <laughs>
Murat'a sokmaya şey gelmiş.
Oğlum benden esinlendiler, oyuna getir.
Onu duyup getirmişler. <chuckles>
Harbiden oğlum tam da Murat'a sokma. Arkadaşlar Murat'a artık bunu değil de o Murat kardeşimize artık nerelerdedir. Hala izleyicim mi bilmiyorum o günden sonra Murat bu arada ama umarım her şey...
Hala seni izliyorsa şu videodan sonra daha izlemez o.
Muratçım hazır konun açılmışken kardeşim hakkını helal et. Gerçekten sana o gün mikrofonu sokmak istememiştim ama çok sinirliydim.
Bayağı istemedin ama.
Umarım hala beni izliyorsundur kardeşim. Umarım hayatta her şey istediğin gibi olur. Bu da arkadaşlar Jujutsu Kaisen güncellemesinin geldiği süre boyunca oyunumuza böyle günden güne çarklar geliyor.
Oy.
Böyle bir çark gelecek abi. Bak görüyor musun? Set bebek ama her zaman evet bak canım ben hep derim ya ben kız setlerini beğeniyorum.
Çok iyi, çok iyi.
Artık kararımı değiştiriyorum. Bir zoom out alalım. Bekle geliyor. Zoom out alalım. Abi bu ne?
Ananı Arap petrol şefi seti. <chuckles>
Bu çarkta kararımı değiştiriyorum. %100 bir şekilde erkek olanı çok daha güzel. Çantası da çok güzel bu arada.
Aa şey düşün ama.
Ne?
Mesela sevgililer abi ikisini alıp böyle takılıyorlar.
Aa harbiden böyle bir de lobide partner yapıyorsun ya onu, böyle duruyorlar.
Çok iyi olur. Evet evet.
Evet harbiden. O ne? Alttaki geliştirilebilir mi oğlum? Onu biz de bilmiyoruz. Onu görmedim.
Aa o ne lan harbi AK'nin ucu var ama.
AK'nin ucu var. Ne alaka?
<chuckles> Gizli o.
Aa! Gizli o. Şimdi evet bak şimdi geldi, işin içinden çık.
Aa.
Şimdi dostlar şöyle bir duyum var, onu ben size söyleyeyim arka tarafta. Buz Diyarı M416'mız. Bu arada şu anda ekranda gördüğünüz şey bir premium sandık. Klasik sandıktan çıkartılacakmış abi. Bu %90 doğru bir bilgi bu arada. Ve premiumla birlikte gelebilir. Onu söyleyeyim. Premiumla birlikte gelirse güzel olan ne var? Ne var Bulut güzel olan mantıken?
Güzel olan abi 5, 10, 15'te açıyorsun şansa geliyor.
Sevineceğimiz ne var? 5, 10, 15'te efsanevi garantisinden buz diyarı alabileceğimiz anlamına geliyor.
<chuckles>
Bunun gerçeklik payı %90. Tekrardan söylüyorum. Ve premium'a gelirse o 3 garantiden buz diyarı alabiliyoruz demek anlamına gelecek.
Ama çok iyi.
Ve arkadaşlar karşınızda geliştirilebilir AUG. Abi hele şükür ya. Bu silah niye bu kadar dışladı PUBG Mobile? Yani oyunun çıktığı günden beri var olan bir silah aslında.
Acaba kullanılmıyor mu?
1 seviye, 3 seviye bence kullanılıyor. 5 seviye.
Ama abi <chuckles> çok saçma gelmiş bu da.
<laughs> Max <laughs>
Ne bu? <chuckles>
Abi bu şey, abi bak şeyde çok güzel görünüyor ama
Çin yeni yılına özel herhâlde.
Evet.
bak hayal kırıklığım geliyor, izleyin. Ya bu nasıl bir <laughs> mesaj ya? Yetmiyormuş gibi utanmadılar. Bir AVM deseni daha getiriyorlar. Yani çok güzel ama bak çok güzel, tamam.
Bu iyi ama bu iyi.
Gelen bütün AVM desenleri çok güzeldi abi, hangisini alacağız hangisini kullanacağız, yeter de.
Şimdi şey var, Godzilla var. Şimdi Godzilla bırakıp bunu mu kullanacağım?
Bak evet Godzilla var, ışıklı neon.
Ama abi çok iyi.
Abi bu çok iyi ama.
<chuckles> Rainbow Drake.
Max yeri bayağı iyi. Bak ölüm mesajı çok güzel ya. Leş sandığı da güzel.
Şey sandığı.
Hepsi güzel abi.
Bu açılıyordur bir de yandan böyle.
Böyle bir şeyler oluyordur ona kesin. Bu arada dostlar AUG'umuz 5 seviye, yani kolay bir şekilde ölüm mesajına giden tarzdan olacak. Groza ise böyle oh 30 tane falan malzeme alacak tarzda olacak. AVM de aynı şekilde, yani 30 tane malzeme alacak şekilde olacak.
Ama Groza hak ediyor bence.
Groza hak ediyor diyorsun. Sen bayağı beğendin. Tamam, onu bir kapat artık o konuyu da.
Ben bayağı beğendim abi.
Artık bir hala like atmayan varsa şu videoya bir like atsın ve ben çok önemli bir şey göstereceğim şu an.
Onu bana alsana. <chuckles>
Ve karşınızda arkadaşlar Lamborghini X PUBG Mobile. Sen mi yaptın onu?
Ben yaptım onu abi.
Ben arabadan geliyor sandım ve o sesin ne kadar güzel geldiğini söyleyecektim. Abi şunun güzelliğine bir bakın ya. Gerçekten Lamborghini X. Yine mi sen yaptın? <laughs> Oğlum mal mısın, bir dur ya. Bak. Oy.
Oyunda bile olsa var ya, insanın böyle bir hoşuna gidiyor ya şu araç.
Abi sen...
İçine bakın şunun. Abi bu ne ya? Elimizde dostlar böyle bir trailer var. Şimdi bak şöyle söyleyeyim size. Game for Peace dediğimiz Çin PUBG Mobile bu geldi. Yani şu anda aktif olarak kullanılıyor. Biz de nereden dostlar emin olabiliyoruz buna? Abi McLaren, doğru değil mi? Geldi.
Doğru.
8-9 belki bir sene sonra. Bak 8-9 ay belki bir sene sonra globale geldi. Tesla da aynı şekilde. Abi biz var ya biz aynı şey diyecektim.
Abi şey hatırlamıyor musun? Tesla'yı arıyorduk hani. Bir bakmıştık bir yıl önce video atmışlar.
Tesla geliyor.
He.
Bak Tesla geliyor mu? Tesla gelecek mi diye biz düşünüp bununla ilgili ipucu ararken YouTube'da Çinlilerin, Çin PUBG Mobile oynayanların <laughs> Tesla ile gezdiği videoları görüyorduk. Hani o yüzden eminiz, yani bu zamana kadarki tecrübemize dayanarak söylüyoruz ki Lamborghini de Global PUBG Mobile'a gelecek abi.
%100 ya.
%100 değil bak, %100 eminim ama %99.9 abi.
Hayır %100. %100 abi. Sen bana güvenmiyor musun?
Sana güveniyorum, tamam. <laughs> %100 abi.
%100 abi.
<laughs> Spider-Man güncellemesi oyunumuzdan çıkmasıyla birlikte, bakın şöyle göstereyim size. Oyunda ne diyor abi? 17'sinde bu gidecek değil mi Royal Pass? Spider-Man güncellemesi de o civarlarda gidecek işte. Bir 10-15 gün içerisinde gidecek. 2 hafta içerisinde gidecek. Jujutsu Kaisen güncellemesiyle birlikte o güncelleme içerisinde önümüzde gelecek her şeye beraber baktık. Baya baya güzel yenilikler biriktiği için dostlar böyle bir video hazırlamak istedik. Biz çok eğlendik. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Var mı diyeceğiniz bir şey abi?
Abi şey diyeceğim işte benim en sevdiğim bu güncellemede Jujutsu Kaisen kısmıydı. <chuckles> Çok iyi şeyler geliyor çünkü. Ama harbi.
Jujutsu Kaisen güncellemesini ben de merakla bekliyorum. Çünkü evet, o güncellemenin daha da detaylandırılacağını düşünüyorum açıkçası.
Bayağı iyi şeyler geliyor.
Canancığım sen de videonun ortasında geldin ama var mı diyeceğim bir şey abicim?
LoL öyle şeyler yaptılarsa.
Groza çok iyi.
Groza çok iyi, tamam.
<chuckles> Evet Groza.
Evet.
<chuckles>
Çok iyi Groza.
Bence de dostlar Groza çok çok güzel. Siz de lütfen yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın.
<chuckles>
İyice motor oldu yemin ederim. Kendinize çok iyi bakın. İyi ki buradaydınız.
Motor buldum.
Hoşçakalın. Motor oldun evet, Allah kahretsin.
Aa, motor olduğunu demezsin abi.